Merhabalar.
Ne gündem ya?
Merhabalar.
Bugün o çok beklenen videoyu sizlere sonunda attık.
He.
Biz bunu ilk videolarımızda da çok kez söylüyorduk. Bir başkanlık seçimi videosu Fenerbahçe. Çünkü
Tarık Doğan Bey, Ali Doğan Bey.
bu sezon bir başkanlık seçimine gidecek.
Eyvallah.
Bu yüzden de biz bununla alakalı bir video çekmeye karar vermiştik. Umarım dışarıdan çok ses gelmiyordur. Şöyle bir bakalım.
Gelmiyor baba. Yalan söylüyor mu?
Bir tık bile gelmiyor.
Tamam, güzel. O zaman bu sefer ekran paylaşımı olmayacak. Öncelikle ben sizlere adayları söyleyerek başlayayım.
Benim oyum bu iki çocuğa başkanlık seçiminde.
Büyük ihtimalle seçilecek olan aday başlayalım.
Hadi bakalım. Önemli, buraya not alalım buraya.
Ali Koç.
Ali Koç.
Ali Koç'u nasıl yorumluyorsun? Bu son sekiz yılda
Aha.
Yapma ya.
Önemli.
sence kalmalı mı yoksa gitmeli mi?
Ben şu konuyu şöyle düşünüyorum.
Hocam süper online mı?
Bence Ali Koç her sene elinden geleni yapıyor.
Tarık Bey müdahale etmeniz lazım buraya. Al işte.
Biraz kopukluğu yaşadık maalesef.
Bir teknik sıkıntı var.
Evet. Son hemen hallet.
Ee, hızlıca değinmek istiyorum.
Teknik bir arıza.
Şimdi Ali Koç söyler misin?
Hızlıca değinmek istiyorum. Ali Koç elinden geleni yaptı.
Al işte.
sekiz yılda ya bir kupa kazansa da elinden geleni yaptı.
Nasıl ya?
Bazı taraftarlar Ali Koç'a kızıyor. Transferlerden mutlu ama Ali Koç'a kızıyor.
Evet.
Ben bunu önceki videolarda da değindim.
Ne dediniz hocam?
Ali Koç'u beğenmiyorsanız transferlerini de övmeyeceksiniz.
Doğru hocam.
Sol alttaki figürde kesin Ali Koç'un kamerası var, izliyor bence.
Ve bu konuda şöyle demek istiyorum. Ali Koç futbolcu değil ki bir şey yapsın. Ali Koç'un elinden gelen çok bir şey yok.
Nasıl yok hocam?
Katılıyorum.
Denilecek çok bir şey yok. Ee,
Katılıyorum.
Yalan söylüyor.
ben Saadettin Saran yapabilirse Saadettin Saran yapsın
<laughs>
Bu adamı susturun.
derim. Ama yani zınk diye bir teknik direktör değiştiği gibi şampiyon e, teknik direktör diyorum bu arada. Başkan değiştiği gibi şampiyonluk gelir mi? Orası zor konu.
Ne anlattı ya?
Şimdi cidden bu konuda ben Fenerbahçe taraftarı bana inanmayabilir ama Ali Koç elinden gelenin fazlasını yaptı. Çünkü Ali Koç, ben yine değindim.
Katılıyorum.
Ali Koç futbolcu değil ki, değil ki bir şey yapsın.
Bu nasıl yorumdu hocam ya?
Evet, sana katılıyorum.
Tarık Bey müdahale edelim ya.
Transferlerini hiç beğenmiyorlar. Tabii şunu söylemek gerekiyor. Getirdiği teknik direktörler standartın
Sağdaki birine çok benziyor. Bak ben kime benzettiğimi söyleyeyim mi? Alakalı veya alakasız söyleyebilirsiniz.
Hadi bilinçaltında çıktı bakalım.
Benim bilinçaltıma baksanıza bak şimdi.
F otuzmuş. Yani.
Nasıl?
Bir klima yok.
Ben buna benzettim amına koyayım.
Yok kanka.
Benzemiyor mu?
Abi.
Yok kanka.
Ten rengi değil ama böyle yüz atlara benziyor gibi geldi bana, bilmiyorum.
Bence hiçbir şeye benzemiyor.
Bana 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 benzedi gibi geldi, bilmiyorum. Bak ama alakası diyebilirsiniz dedi. Ben benzettim. Ben benzettim. Devam edelim.
Biraz altında gibi bir şey çünkü
Eray'ım bu soldaki arkadaş Galatasaraylı mı?
Selamünaleyküm.
Hayır, Ali Koç'un adamıymış.
Aleyküm.
Öyle diyor chat.
He.
rakip takımların e, birçok iyi hocası var.
Horlanmış mı? <laughs>
Mesela şimdi Sergen Yalçın iyi bir futbol oynatıyor. Okan Buruk inanılmaz bir futbol oynatıyor.
Yalan söylüyor.
Bak Samsunspor bile üç sezon önce e, T F F
Sağ ol.
Osurdu.
birinci ligdeydi. Bu sezon Thomas Reis. Thomas Reis takımın başında. Fatih Tekke'yi pek bir şey diyemeyeceğim. Beğendiğim bir hoca sayılmaz. Şöyle hemen ben bir hatırlatma olsun diye başkan adaylarını da söyleyeyim. Ali Koç, Saadettin Saran, Hakan Bilal Kutlualp.
Ali Koç, Saadettin Bey, Hakan Bilal.
Hatta bir ara Saadettin Saran'la Hakan Bilal Kutlualp'in birleşmesi çok ön plana çıkmıştı.
İnşallah.
Büyük ihtimalle bu başkanlık seçimindeki yarış Saadettin Saran ve Ali Koç arasında geçecek. Saadettin Saran
Sadece Saran'da e, bu arada
Saadettin Saran baktığımız zaman bilemiyorum, uzun yıllardır Fenerbahçe yönetiminde, bu yüzden onun da gelmesi Fenerbahçe'ye yarayabilir. Fakat Ali Koç kalırsa yine de bir şampiyonluk sonunda görüyorum ben bu sonu. Bir şampiyonluk son üç senede Ali Koç kalırsa bir, önümüzdeki üç senede alınacak bir şampiyonluğu görüyorum. İyi
Al işte abi,
Ben de
başarılar
Ali Koç vermiş
görüyorum. Ben de görüyorum.
geleceğini görüyorum.
Abi
parayı buraya ya.
Çünkü Ali
üç sene ne ya?
Kalması lazım.
Koç'un kurduğu kadrolar
Kanka
Kalması lazım.
iyi.
İban'a İban'a peşin
Abi
Bu sezona baktığımız
geçirmiş.
abi buraya ben biliyordum böyle olacağını ya.
zaman inanılmaz bir değişim gözlemliyoruz. Edson Alvarez, Dorgeles
<laughs> Yalan.
üç sene ne ya?
Nene, Kerem Aktürkoğlu hepsi farklı farklı sistemlerin oyuncusu ve bu oyuncuları bir araya getirdi.
Kaç meyveli süte sattınız doğru söyleyin.
Bir yandan cesurca bir hareket, bir yandan da fiyasko mu diye düşündürtüyor. Sence ne bu?
Bunlar şampiyonluk görmüş mü? Amına koyayım, ben bile yarım yamalak gördüm. Sen ne anlatıyorsun?
Yalnız sağdaki ajan ha.
bence
Büyük ajan ya.
Sen soldakini dinledin mi Alp?
hiçbir transfer fiyasko olmaz. Tarçın zaten daha maça çıkmadı ama on bir tane transfer.
Bir dakika, bu adamın söyledikleri önemli.
on bir.
on bir.
Bak. Avrupa'da ve Boni'ye on bir transferi. Yani takımı hemen hemen baştan yenileyebilir de. İlerideki transferler düşünemiyorum bile. Sadece Saran değineceksek ben şöyle düşünüyorum. Taraftar Ali Koç'u beğenmiyorsa şimdi ben şuna değinmek istiyorum. İkisinin de ortak özelliği var. Tarık değindi az önce. Saadettin Saran e, uzun süredir Fenerbahçe'de çalışıyor. Yani
Yönetimin
Saadettin Saran uzun süredir Fenerbahçe'de çalışıyor.
içinde.
Doğru.
görev yapıyor.
Doğru.
Yönetim içinde görev yapıyor. Şöyle düşünüyorum. Ali Koç da Aziz Yıldırım zamanında görev yapıyordu. Ali Koç yani böyle bir şey olursa Ali Koç'un aynısı olabilir mi diyeceğim de Ali Koç yani Ali Koç zengin kişi. Çok zengin adam.
Zengin
Saran fakir
Birçok
kişi.
zaten.
transferi de bu yüzden tamamlayabilen bir Fenerbahçe göze çarpıyor. Bu sezon Süper Lig'in genelinde pahalı pahalı transferler gördük.
Evet.
Bu sezon Süper Lig inanılmaz transferler yaptı.
Evet hocam.
Zaten bugün saat yirmi üç elli dokuz itibariyle e, transfer dönemi kapanıyor Süper Lig'de.
Hadi bakalım ya.
Yarın da onun videosu gelecek. Bunun bilgisini vereyim. Şöyle konumuzla bağımsız fakat kanalımızla alakalı bir şeyler neye değinmek istiyorum. Son
Hocam yayında yemek yemesin ama yalnız ya. Ya bunlara biraz dikkat edelim hocam.
Allah ya.
zamanlardaki videolarımız güzel
Eray'ım bana son dakika bir yalan bilgisi geldi. Onu da ileteyim sana.
Buyur hocam.
Soldaki Dursun Özbek'in yeğeniymiş.
Hadi buyur.
izleniyor. Sizlere buradan çok teşekkür ederiz. iki yüz yirmi beş aboneyiz. Belki biz videoyu çekerken bir, biraz daha artmış olabilir.
Hadi buyur.
Son yirmi beş abone iki yüz elli aboneye WhatsApp'tan kanalımızı açacağız ve aynı zamanda Ocak ayında bunların bilgilendirmelerini zaten yeni projelerimiz adlı bir video yapmıştık.
Al, yorumlar da kapalı.
Gidip onu da izleyebilirsiniz. Son ekranı koyacağım. Böyle bir videoda da değinmiştik.
Sağdaki çocuktan moderatör olur bu arada futbol konusunda.
Ocak ayında Ali bulunduğum şehire gelince biz de artık maça, o maça hangi maç olduğunu tabii şu anda bilmiyoruz.
Bence de olur.
Hangi ta-, üç büyüklerin hangi takımın maçı olduğunu bilmiyoruz. Fakat hangisi çıkarsa onun maçına gideceğiz. Bunun da bilgisini verelim. Bu yüzden destekleriniz bizi çok mutlu eder.
Hocam şu arkadaki Galatasaray forması mı? Benim dikkatimi çekti de birazcık. Ben ben renk körüyüm de.
Ha öyle lan.
Ama Galatasaray...
Lan salak, solundaki Dursun Özbek'in kitabı.
Hadi buyur.
Orada bir canlı yayın açacağız bu arada. Ee, canlı yayına hedef e, bu arada bu videoya on like gelirse, on like üstü gelirse şimdiden diyebilirim iki yüz aboneyiz.
Uy.
Atsana biz de beğenelim.
iki yüz elli aboneyiz. Ee, destek cidden çok geliyor. Neyse biz konumuza dönelim.
Bir daha söyler misin? Ben pek duyamadım.
<laughs>
Eğer on
Yok abi ben bir iki video daha izler öyle abone olurum. Bakarım. Şu anlık bu programı beğendim ama birazcık taraflı bir futbol var burada, onu söyleyeyim yani.
beş like'ın üstünde like gelirse bu videoya
İşin üzücü yanı ne biliyor musun? Sağdaki ikimizden de iyi konuşuyor Eray.
Sağdaki bence ekibin...
İkimizden de iyi konuşuyor.
Bak ben konuşamıyorum yani, duramıyorum bak.
Baksana sen Bercer. Bercer Travier.
yakın zamanda iki yüz elli aboneyiz.
Hocam Ali Doğan değişsin bence ya.
Öyle bir tahmin mi yapıyorsun?
Hadi lan.
<laughs>
Yapıyorum. Bir hafta içinde on beş like gelsin, e, iki yüz elli aboneyiz.
O ne demek ya kanka, bu bir şey işte.
Helal olsun.
Böyle bir şey bizi çok mutlu eder. Ve cidden de bir hafta içinde on beş like çok çok iyi videolarımıza geliyor. Bu videoda umarız tutar ve iyi bir e, video olur.
Bize de atsana ya, biz de like atalım. Sevinsinler.
Şöyle devam edeyim o zaman, konuyu toparlayayım ben.
Hadi.
Tedesco kötü bir teknik direktör diyebiliriz. Çünkü
Oh!
Abi hep Fenerbahçe'yi kötülüyorsunuz siz ya.
Dediğimiz gibi o videoda da Zinedine Zidane'lar, İsmail Kartal'lar konuşulurken Tedesco gibi adını yeni yeni öğrendiğimiz bir teknik direktör getiriliyor.
Beğendim. Abone de oldum.
Standartların biraz altında olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden Fenerbahçe taraftarı da haklı bir isyanda bulundu. Bu konuda Ali Koç biraz eksiğe düşüyor. Şimdi büyük soruyu soruyorum.
Sor abi, gönder gelsin.
Hazırsanız. Ali, sence bu başkanlık seçimini kim kazanır?
Şimdi Fenerbahçe taraftarı Ali Koç'u istemiyor. Evet.
Evet.
<laughs> Ama Ali Koç her seçim zamanı yaklaştığında prime açıyor. Aziz Yıldırım dedi ki eğer ben başkan olursam Mourinho
beş oyuncunun sarı kart görmesi çok daha e, ciddi sonuçlar doğurabilir. Bu konuya dikkat çekmişti Fırat Hoca. Çok üstünde durulmadı. O yüzden ben sadece Fenerbahçe'nin on bir yıldır şampiyon olamamasının arkasında e, yönetim, futbolcu ve teknik direktörlerden kaynaklanan bir başarısızlık veya tek sebebin bu olduğuna ben de inanmıyorum.
Helal olsun. Helal olsun.
Burada katılıyorum bu söylemine.
İyi, iyi konuştun.
İki başkan adayından canlı yayın teklifi gelirse ben kabul ederim demiş. Bu tabii ki e, doğal bir talep, güzel bir talep.
Bir de bir de şöyle izleyelim bakalım.
Ben size bunu söyleyeyim.
Aldım abi.
Ancak şu konuda da
Yap yap.
söylemek istiyorum.
e, hemfikir olamadığım
Tedesco'ya az önce Tarık değindi. Tedesco Tedesco bak Alman <laughs> Almanya Ligi'nde bak Almanya
Al işte internet gidiyor yine ya. Ya Yağız abi olmuyor bak ya.
Ya Yağız abi ayıp günah ya. Şu internetini düzelt ya.
Ali'nin interneti biraz koptu gibi şu an. Ben bir durdurayım.
Olmadı abi. Olmadı abi. Yağız abi ya olmuyor abi. Neyse iyi konuştu ama. Adam iyi konuştu. Ama ama ben anlamadım.
Fena.
Birazcık bu abi Galatasaraylı gibi geldi bana. Onu söyleyeyim yani.
Yağız Sabuncuoğlu mu?
<laughs> Yok lan.
<laughs>
He selamünaleyküm. Bunu da aldım şöyle. Kanala abone olduk abi. Bundan sonraki videoları takip edeceğiz. Şöyle. Ya bu nasıl thumbnail kanka ya? Ya bu nasıl thumbnail ya?
İlgi çekici.
Merhabalar. Hala abone
Evet.
Sol alttaki figür nerede?
Sol alttaki figür yok.
Gözler aradı bir.
İşte abi o.